Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok düşündüm. Ee, ben dışarıya çıkarken böyle hep ay Allah'ım yarabbim yarın ne giyineceğim, ne giyineceğim, ne giyineceğim diye ee, çok böyle sıkıntılar yaşıyorum. Sanırım bu kıyafet fazlalığından <laughs> kaynaklanıyor. Ee, size bir etekle kaç kombin yapılır? Ee, bugün bunu göstermek istiyorum. Ee, bir etekle bence on beş yirmi taneye kadar gidebilir. Altımda gördüğünüz böyle basit, geçen sene çok moda olan e, yılan derisi ama böyle işte tülden bir etek. E, böyle spor bir kombin yapabilmek için altına üzerimize giyindiğimiz kazağa uygun bir ayakkabı seçtim. Bence gayet cici oldu. Bunu dışarıya çıkarken çok rahatlıkla e, giyinebilirsiniz. Çünkü artık çok fazla rahat yaşıyoruz. E, bazen tişörtler, sweat tişörtler e, çok uzun süre etek giymediğimiz dönemler oluyor. Şöyle göstereyim ben. Mor kazağım, eteğim ve ayakkabım. Bununla da her yere gidebilirim diye düşünebiliyorum. Ee, hadi başka bir kombine geçelim. Evet. Şimdi aynı etekle size böyle biraz daha e, belki akşam dışarıya bir yemeğe giderken e, ya da atıyorum çocuğunuzun okuluna gitmek istiyorsunuz ama birazcık artık biliyorsunuz okullara giderken çok şıkır şıkır giyindiğimiz için ee, böyle bu şekilde gidebilirim. Aslında spor şık. Ayağımdakiler deri değil. Bunlar çorap botlarım. Ee, ve çok rahatlar. Gayet güzel oldu. Yine eteğimizi bu sefer biraz daha şıklaştırarak kullanmış olduk. Ben şimdi size yaz modelleri değil de daha çok böyle kışın ya da sonbahar ya da ilkbaharda giyebileceğiniz şekilde kombinler yapacağım. Çünkü e, yaz kombinleri yaparsam bu etekle elli kombine kadar gider. Denedim. Bunlar böyle kurtarıcılar. Üzerimdeki de gayet şık oldu. Özellikle düşük omuzlu bayanların, geniş omuzlar sakın giymeyin. Böyle kocaman bir şey karşıdan geliyormuş gibi oluyor. Buna dikkat edin lütfen. Şimdi aynı üst ve aynı altla bunu sporlaştıralım. Hadi sporlaştıralım o zaman. Tatam. Şimdi aynı etek, aynı bluz ama bak ne kadar sporlaştı. Bunlar benim vazgeçilmezlerim. Bundan herhalde herkesin ayağında var diye düşünüyorum. Antonilerimiz. Yolda gezerken bile bir erkek ismiyle geziyoruz. Bakın. Aynı kombin, hiçbir şey yok. Böyle içeriye de sokabiliriz. Hatta bu eteği alıp şöyle yukarıya kaldıran arkadaşlarımız falan da var. Aslında böyle de kötü durmuyor. Yani bu eteği bazen elbise olarak bile kullandığım <laughs> dönemler oldu. Evet. Böyle de güzel oldu. Gayet spor. Bunun üzerine böyle Kasım aylarında falansanız ya da Aralık ayındaysanız ve eğer özellikle de Antalya'da yaşıyorsanız kesinlikle deri bir ceket alıp direkt sokağa çıkabilirsiniz. O zaman yeni bir kombine.
Evet, yine salaş bir model. Yine aynı eteğimiz. <laughs> Böyle bir eteğiniz yoksa hemen gidip bence böyle bir etek alın. Altında sarı bağcıklı sarımtırak ayakkabılarımız ve sarı kazağımız. Böyle de çok salaş, böyle bir kıyafetle de her yere çıkabilirsiniz. Bence gayet cici duruyor. Günümüz modasına da gayet uygun. Bunu böyle salabilirsiniz. Bazı insanlar böyle hoşlanıyor. Ya da şöyle de koyabilirsiniz. Yani farklı şekillerde deneyebilirsiniz ama e, bence iş bu etekle alakalı. Şimdi şu yaptıklarımı kot pantolonla yapsaydım eğer bence çok güzel olmazdı. Hadi bir daha spor kombin yapalım. Ve günümüzün vazgeçilmezleri sweat tişörtlerimiz. Eskiden evde giymek için alırdık ama artık moda o kadar farklılaştı ki ve değişti ki sweat tişörtlerimi evde değil artık dışarıda giyiniyorum. Hepimiz gibi. Çünkü artık dışarıda da bir eşofman. Ya inanır mısınız, pandemi girdi. Ben Mart ayından beri dışarıya çıkarken tişört, eşofman ya da sweat eşofman tarzında o zamandan beri ben kot pantolon dahi giyinmedim. Ee, bunu da böyle spor botlarla kombin yaptım. Bu çorap botlar gerçekten çok işe yarıyor. Kot pantolonların altında da böyle için içeride durabiliyor. Ee, böyle beyaz bir sweatle gayet cici oldu. Yine aynı eteğimiz kaçıncı kombin oldu bilmiyorum ama ee, şimdi tekrar başka bir kombine geçelim. İşte en sporumdan. Beyaz sneakers'ı olmayan var mı? Bence yoktur. Bence yoktur çünkü ee, söylemeyeceğim ama bence beyaz sneakers'ı olmayan yoktur. Bakın bu üzerine yani illa mor da değil. İstediğiniz renkle bunu kombin yapabilirsiniz. Gayet cici oldu. Gayet güzel. Bu da bir kombin önerisi. Beyaz sneakers'larımız. Yine ayakkabımız ve sweatshirt'ümüz gayet güzel. Ben biraz kilo almışım yalnız. Sweatshirt'üm bu kadar dar değildi. <laughs> Tamam. Hadi bir tane de klasik kombin yapalım. Sonra bir tane de şey yapalım mı? Yazlık kombin. Geliyorum. Evet kızlar, şöyle göstereceğim. Şöyle altımızda topuklu bir bot. Yine aynı eteğimiz.
Üzerinde böyle yumoş cici bir kazağımız. Bu da cicili bicili. Gayet dışarıya çıkmak için. Tabii ki böyle çarşıya pazara gidemezsiniz ama bir arkadaşınızla buluşup bir kahve içmek için gayet cici bir kombin oldu. Daha çok kombin yapabilirim. Yapabilirdim de. Ama bir sonraki videomda e, şu an çok moda olan deri eteklerle ilgili kombin yapmak istiyorum. Çünkü e, bana takıntı geldi. Deri etek çok fazla, çok renk böyle deri etekler aldım. Ve onlarla da kombin yapmak istiyorum sizlere. Göstermek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Öpüyorum.